Hayal et ve sahip ol. Gözlerini kapat. Şimdi hayal et. Sabah uyandığında perdelerini aralayan güneş artık kendi evinin camından süzülüyor. Sessizlik, huzur ve özgürlük. Ne işe geç kalma telaşı, ne de başkalarının kurallarına göre yaşamak zorundasın. Lüks bir arabayla şehirden uzaklaşıyorsun. Yolda senin belirlediğin müzik çalıyor, zaman sana ait. Dünyayı gezmek artık bir hayal değil, takvime yazılmış bir plan. Uçak biletleri cebinde, oteller rezervasyonlu, pasaport hazır. Çünkü artık hayat senin ellerinde. Ailen, sevdiklerin, onlar için en iyisini sağlıyorsun. Yarın ne olacak? Sorusu yok. Çünkü her şey kontrol altında. İstediğin işe yatırım yapıyor, tutkularını kazanca çeviriyorsun. Zenginlik sadece para değil artık. Zaman, özgürlük, konfor, seçenek. Şimdi kendine sor. Bu sadece bir hayal mi? Yoksa harekete geçersen senin gerçeğin olabilir mi? Hayal et. Çünkü her zenginlik önce bir düşüncede başlar ve sen onu gerçeğe dönüştürecek güce sahipsin.